Transfer işinde zaten çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah görüşmelerimiz daha hızlanacak. Mümkün olan en kısa sürede eksiklerimizi noktasal transfer yapacağız. İkisi akşamı da bizi yine sevince boğacaklar. Başarılar milli takım diyorum.
Başkanım, bir de Michy Batshuayi Galatasaray taraftarını oldukça heyecanlandırdı. Onunla ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir Batshuayi'yle ilgili?
Yarın sabaha bekleyin. Onunla ilgili de bilgi vereceğiz size.
Birçok oyuncumuza da teklif var. Galatasaraylı oyuncular her türlü yine gündemde teklif alıyorlar, ilgileniliyor. Çok önemli bir kadroya sahibiz, çok önemli oyunculara sahibiz. Dört tane büyük takım şampiyonluğa oynuyor. Beşiktaş aynı şekilde yine iyi bir kariyere sahip bir hoca getirdi. Fenerbahçe aynı şekilde yine çok önemli bir kariyere sahip bir hoca getirdi. O yüzden yani bundan sonra kadrolar şekillenecek, lig başlayacak, lig başladıktan sonra yarış başlayacak. Ama yine dört takımın amacı şampiyonluk. O yüzden hani bundan önceki seneler nasıl zorsa aynı zorlukta başlayacak.
Kalbimiz sende çarpar.